Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Litvanya Rusya'ya meydan okudu. Rusya'yı yenmediğimiz sürece durmayacak. Rusya'nın yeryüzünden silinmesi lazım dedi. Değerli izleyenler, Litvanya Başbakanı Ingrida Šimonytė, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta akademik tartışmalara dayalı değil, Rusya'nın yenilmediği sürece durmayacağı gerçeğine dayalı kararlar alınması gerektiğini ifade etti. Rusya'nın derhal dünya haritasından tamamen silinmesini istedi. Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta düzenlenen Baltık Askeri Konferansı'nda konuşan Šimonytė, NATO'nun caydırıcı kuvvet olduğunu belirtti. Litvanya Başbakanı Ingrida Šimonytė, Ukrayna ile Rusya arasında savaşın sürdüğünü ve bunun bölgesel bir anlaşmazlık olmadığını vurgulayarak bu tam ölçekli bir savaş, eylemlerimiz bu gerçeği yansıtmalı, akademik tartışmalara değil, Rusya'nın yenilmediği sürece durmayacağız gerçeğine dayalı kararlar almalıyız ifadesini kullandı. Ukrayna'nın zaferinden başka alternatif olmadığına, ancak bunu başarmak için Kiev'e ihtiyacı olan tüm yardımların gecikmeden sağlanması gerektiğine işaret eden Šimonytė, şu değerlendirmelerde bulundu. Bugün bir yorgunluk nedeniyle endişeleniyorum. Kurşun yağmuru altında savaşan Ukraynalı askerlerin yorgunluğu değil, Batı toplumlarındaki yorgunluk, uzlaşma veya sözde barış çağrıları beni endişelendiriyor. Biz siyasiler maalesef barışa giden kısa yolların olmadığını toplumlarımıza anlatmaktan yorulmamalıyız. Birlikte ve güçlü kalmalı, mümkün olan her türlü tedbiri kararlılıkla almalı ve yılmamalıyız. Šimonytė, Baltık ülkelerine özellikle önem verilmesi gerektiğinin altını çizerek Belarus'un da artık fiilen Rusya'nın bir parçası olarak hareket ettiğini de ileri sürdü.